Abi kar yağıyor kar. Şu güzelliğe bak ya. Allah bereket verdi. Kartoplarım burada mı? Ay. Arabanın üstüne götüreyim onları. Kar yağıyor, kar yağıyor. Grader de yolları açıyor abicim. Biraz da kendimi çekeyim. Abi lapa lapa kar yağıyor. Tam bir karış kar oldu. Bereket.
Belediye arabası geçiyor.
Gürsu TOKİ konutları var, ondan geliyor. Yani ormanda TOKİ yapmış. Evet, aracımız da burada.
Biz o zaman Gürsu'ya mı gideceğiz?
Aynen. Şimdi gidiyoruz. Aracımıza gidiyoruz. Kartopu oynayacağımız karşısı. <laughs> Evet abi, geldik.